Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Komik Kardesler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Annem var ya, aniş aniş. En son böyle bir ev yapmıştık. Enden aşağı. Hop, da var. Pilim çok az, o yüzden fazla video çekemeyeceğim. Love but, love but, love but, love but. Şu an parmağımın üstünde telefon, siz fark etmiyorsunuz. Hadi bay bay. Yorum yazmadığınız için ben karar verdim. Tam 20 bölüm yapacağız. 20 bölüm çekeceğiz ama 20 bölümde arkadaşlarım gelebilir, Mehmet gelebilir, İbrahim gelebilir, Serhan bile gelebilir. Yani herhangi bir arkadaşım gelebilir. O yüzden bugün ne yapalım dedim. <clears throat> Çiftlik yapacağım ama şu karşıya yapmayı planlıyorum. O yüzden köprü yapacağım bir tane. Buradan köprü yapmaya başlayalım. Bakın, bakın uçurum. Uçurumun aşağısı da su olsun. Hop. İntihar etmene uçurumumuz var. Şöyle kazalım şunu. O ne lan? Atlayan geberir vallahi. Bir atlamayı deneyelim. Buradan atacağız. Oo, evet ölür. Gerçek hatta. Tamam, hadi başlayalım. Şuradan köprü yap. Tahta köprü. 2 2 diyoruz ama 4 istiyor. Böyle gelecek. Şaka. 2 tane. Bize 2 tane yeter galiba. Bugün köprüyü yapacağım. Çiftliği bir sonraki bölümde yapacağım. Ama yani bir şeyler de yapacağım bu bölümde. Şarjım az diye hiçbir şey mi yapmayayım acaba? Ha? Tamam. Gel lan. Bu arada Minecraft'ı güncelleyeceğim arkadaşlar. 12.0 yapacağım. Derkan bitti. Tamam. Şimdi buradan düz yürüyen bir adam ayağa kaydı diyelim. Hop geberdi. Yani o yüzden ne yapacağım bakın. Oha, ne kadar çıkmışız. <laughs> Bakın ne keşfettim. Suya giriyorsunuz.
Şimdi bekleyelim biraz. Hop, neresi gitmişiz, tamam. Allah vallahi tutturdum, tamam. Şimdi şöyle 1 2 3 4 hop. Düz dur amına. 9 pilim inşallah yetiştirir. Artık videoları şeyle çekeceğim ben. Pilli. Kim atar be o kadar mesaj? Nerede fella? Bakarım şimdi. Hop. Hadi lan bit sen de 2 saatlik iş et. Alttakileri kırsam mı diyeceğim, vakitten gidecek ama o yüzden boş verin. Hop. Dın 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 dın. Dın dın. 3 kişiyle oynayacağım arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Ya 4 kişilik de oynayabilirim yani. 5 kişilik bile oynayabilirim yani, duruma bağlı o iş. Yani belki 200 kişilik de oynayabilirim yani, duruma bağlı. Tabi anasını satayım, 200 kişilik oyun yapsalar ben burada çıplak dans ederim amına koyayım. En az 6 kişi amına. Olur mu amına koyayım böyle iş ya? Olur mu ya? Bu arada sadece Minecraft çekmeyeceğim. GTA Vice City çekeceğim. GTA San Andreas çekeceğim. GTA 3 çekeceğim. Yani herhangi bir şeyler çekeceğim arkadaşlar. O yüzden siz GTA 3 bekleyin. GTA Outlaw 3 işte neyse. Sonra GTA Vice City gelecek. Sonra Vegas Gangster'i de gelecek. Pilim kaç? 7. Tamam, şimdi köprümüzü bir deneyelim. Gidiyorum Allah. Ve köprümüz oldu. Köprümüz oldu.
Şahane bir de köprü yaptık. Vallahi yaptık. Ama bu pek dere benzemez ama da dere işte. Dere. Bu orta yerlerde açarsak tam dere olacak. Açmayalım ya da su koyalım. Açmak yazık. Su koyduğumuzda daha iyi oluyor. Hop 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 hop. Keşke bu dereler buracığına kadar dolu olsaydı ama olmuyor, olmuyor. Sonra şey yapacağım arkadaşlar, su kaydırağı. Su kaydırağı. Allah belanı senin gibi şeyin. Geber git lan. Hem size bugün bir şey daha öğreteceğim. Neyse. Pil bitmişken söyleyemeden. Sesi tamam. Pil bitmişken hepinize hoşça kal diyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bye bye.